Yazın karantina altında kalınca sıkılmışım ben. Uzun süre koronavirüsü arası üzüntüsüyle şu an bak bugün ben şu an koronavirüsü karantina arası ile evde sıkılıyorum maça çıkamadığım için. Ben de bugün civcive bakmaya karar verdim. Yemek ne haber bebeğim? Bakın arkadaşlar. Bakın bunun ismi Şahmaran, tanıtayım. Aman Şahmaran bir sus ya. Allah'ını seversin Şahmaran. Bakın size göstereyim. Kapı hemen çocuk korkuyor arkadaşlar. Kıpırdanıyor. Herkesi görmekten. Bir tane daha var arkadaşlar. Şurada göstereyim. Bir de. Şöyle bakın sizi izliyor. Çok tatlı. Şu çok tatlı. Çok tatlılarını görüyor musunuz arkadaşlar? Beğenmeyenlere esaslı bir dayak vereceğim arkadaşlar. Beğenmeyenlere esaslı bir dayak vereceğim. Hediye olarak bok veririm beğenmeyenlere. Beğenenlere güzel bir şu bozuk, şuradaki yukarıdaki bozuk tabletlerimi vereceğim arkadaşlar. Size hediyem olsun beğenenlere. Onlar sizin olabilir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, birinci diyoruz. Bakacağımız şey, bakabileceğimiz şey, karantina altında bakabileceğimiz şey bir. Ona çikolata ya da dondurma yedirin. Ona yeni kutu alın. 2. Bak bir yere gideceğiniz zaman ilk önce böyle elinize tutun. Tam şurasından sakinleştirin. Yani bağırmasın diye. Bir, gece uyuyacağınız zaman kendi kendine sapıtıp mızıklıyorlarsa örtü örtün. Evet arkadaşlar, yapacağımız artık bir gün bakacağız onlara. Şu an çikolata yedim. Çikolatadan memnun, öylesine memnun oluyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın çikolata yani dondurmadan daha üstün oldu diye bağırıyor arkadaşlar. Şu an benden bir daha istiyor arkadaşlar. Çikolata sandı yine. Ben anca ben yiyeceğim, ben yiyeceğim.
Yumurta hoca satacağım. Bunlardan size like attığım zaman sattığım zaman size de verebilirim arkadaşlar. Like atıp kalp atmayanlara sadece koca bir bok vereceğim ve esaslı dayak hediyemi vereceğim arkadaşlar. Genellikle gacha tuberlara değil. Gerçi gacha tuberlara değil arkadaşlar. Gacha tuber olmayanlara. Mesela Enes Batur gacha tuber değil. Sesler çocuk değil. Bir de ne diyecektim? Maşa da gacha tuber değil. O öyle görünüyor arkadaşlar. Maşa. O bir gacha tuber değil arkadaşlar ama onlara esas dikkat dayak vereceğim arkadaşlar. Ve hemen ezik kanaldılar onlar. Bakın bu gözlerini kocaman gösteriyor. Çünkü bu ekranlarda sorunlar oluyor arkadaşlar. Ama yedin zaten. Evet arkadaşlar, bak bu beni çok seviyor arkadaşlar. Arkadaşlar o ki uyumaya çalışıyor. Ay evet arkadaşlar, bunlar uyuyacak birazcık. Birazcık uyuyabilirsin. Bakın bu çalışmaya çoktan başladı bile. Bak hepsi geçiyor benim ismim şu an Okiko diyor bunlara. 1, 2, 3 tane tamam. Söylemiştim zaten. Evet, bakmaya başlıyoruz. Bir hafta sonra bu videoyu saat 7 7 80 7 80'in saat sabahleyin 6'dan sonra bunlara bakmam arası, mola arası bile başlayacak arkadaşlar. Yarın bakacağız. Neyse, hoşça kalın. Video sona.